Yol yakınken bir günde çıkmadı. Bu seyredeceğiniz çalışmada bir günde çıkmadı. Ne zamandır üzerinde uğraşıyoruz. Umarım beğenirsiniz. Senin oğlan ne yapıyor? Vallahi iş kurdu batırdı. Ay çok borç bıraktım size bari. Olur. Neler neler öğrendi acaba diye kimsenin aklına gelmez. Türkiye'deki girişimcinin işi e, çok zor. Yani e, bütün ihtiyaçlarını karşılayıp arkasında duracak yatırımcıyı bulabilen çok az. Yani kendi işi sahipliği para işi değildir. Bir insan kendi işini para için kuruyorsa çok büyük hata eder. Çünkü serbest piyasanın sana bir e, dur sana bir para vereyim şeyi yok. O yüzden serbest piyasanın çalışmanın sana vaat ettiği tek şey var: özgürlük.
Bir röportajınızda yenilikçilik başarısızlığa tahammülün olduğu yerlerde gelişiyor diyorsunuz.
Hı hı.
Sizce Türkiye'de bu durum nasıl?
Ee, Avrupa ve Türkiye birbirinden beter. Mesela Almanya'da da gelişmiyor hiçbir şey. Yani bütün Almanlar Amerika'da startup kuruyorlar. Yani Avrupa'da, bilhassa Almanya'da, Alman kültüründe e, girişimcilerin başarısızlığı ayıplanıyor. Şirketlerin yapısında katman katman yönetimler var. Her birinde şahsi sorumluluk var. Yani şirketler bir de problem yaşanırsa kaç aile birden titriyor yani başımıza bir iş gelecek diye. Mal sahibi değiller ha. Yok yönetim komitesi, yok yönlendirme komitesi vesaire böyle e, insanlar bu şirketler batmasın diye konmuşlar. Yani batsınlar e, diyen Amerika ve Kaliforniya'ya karşı bat, aman sakın batmasınlar diyen Alman kültürü. Türkiye biraz da Almanya'ya yatkın. Yani Türkiye'de bugün senin oğlan ne yapıyor? Vallahi iş kurdu batırdı. Ay çok borç bıraktım size bari. Olur. Neler neler öğrendi acaba diye kimsenin aklına gelmez. Şimdi buradan aldığı dersle e, çok daha başarılı işler kuracak demek kimsenin aklına gelmez. Dilimizde yok bu cümleler. Ya bir yere girip çalışsa da bari sabit bir gelir olsa denir. O yüzden yani Türkiye, Almanya'ya, al Almanya'yı vur Türkiye'ye bu konuda.
Ama başarılı olanlar Amerika'da ya battı, ne yapacak? Yani tekrar çıkar mı diyorsunuz siz?
Amerika'da her ikisi de var. Yani ilk işine çok başarılı olup ondan sonraki işler o kadar başarılı olmayanlar var. Veya ilk iki, üç, beş defasında başarılı olamayıp sonra başarılı olanlar var. Çünkü burada krediden bahsetmiyoruz. Sermaye yatırımlarından bahsediyoruz. Sermaye yatırımları yapanlar zaten para batırma işindeler. Ama hesaplı para batırma işindeler. Yani kalkıp da bütün varlıklarını bir şirkete yatırmıyorlar. Azami yüzde ikisini yatırıyorlar. Dolayısıyla yatırım yaptıkları bu yeni fikir, hayat değiştiren fikir diye önüne gelen elli yerinden kontrol ettikleri genç arkadaş ve ekibi bu işi başaramazsa batırdıkları para çok büyük para değil.
Belki üzüntü oluyor, hayaller e, yıkılıyor vesaire ama ortada e, batma kelimesi yok. Evet, tabii ki he failed deniyor. E, ama e, yatırımcısı açısından öyle on tane işe yatırım yapmış. Bir tanesini e, roket olmuş, uçmuş gitmiş. O diğerlerine yatırdığı parayı kurtarıyor. Problem dokuz tanesi, başarısız olan dokuz tanesi yatırdığı parayı o bir tanesinden çıkaramazsa oluyor. Para yatıran açısından. Bu e, genç arkadaşlar, girişimci arkadaşlar açısından hemen hemen hiçbir problem yok. Şahsi mesuliyet yok, bir şey yok. Varsa evi, arabası onu kaybetmiyor bu süreçte. Anlatabiliyor muyum? Yani bugün Türkiye'de veya Almanya'da kredi almaya giden girişimci, kredi almaya giden girişimci yatırım bulması için ortam çok bir Silikon Vadisi gibi değil. Her tarafta e, venture capital'lar kaynamıyor. Dolayısıyla böyle bir yatırım alamadıysa e, başta bir işte kredi alıyor. Yani bunu en e, pozitif olarak girişimciyi destekleyen bankadan da alsa adı kredi. Altına imza atıyor. O krediyi ödeyemediğinde e, mahcup oluyor. Belki de bir haciz maciz oluyor. Anlatabiliyor muyum? Yani Türkiye'deki girişimcinin işi e, çok zor. Yani e, bütün ihtiyaçlarını karşılayıp arkasında duracak yatırımcıyı bulabilen çok az var. Hiç kredi kullanmadan, değil mi? Yani Getir hiç kredi kullanmadan milyar dolarlara gitti. Onu koyacak yatırımcı bulabildi ama kaç kişi böyle başarılı oluyor ki fon yaratmakta? Ha, Getir'in kendisi başarısız olabilir. Belli ölçülere göre de başarısızdır. Ama ee, başladığı noktaya göre çok başarılıdır. Gitmek istediği noktayla kıyasladığında başarısızdır. Ama para bulmakta çok başarılıdır. Hatırlıyor musun?
Ama şu çok ilginç değil mi? Yani Türkiye'de hani yüzlerce başarılı girişim olsa evet başarısızlığın ayıplanması lazım. Ama Türkiye'den zaten çok fazla girişim çıkmıyor. Ya da hani etrafımızda herkes bir iş yaptı ve işte parayı vurdu denebilecek çok az insan var. Yine de başarısızlığı ayıplıyoruz.
E, Türkiye daha henüz tekstil işi yaptı battıyla yeni bir teknoloji tutturmaya çalıştı battığı ayırt etmiyor. Yani herkesin yaptığı bir işi yaptı ve battı bence kurduğu gün batmış. Herkesin yaptığı bir işi yapmaya başladığı için. Öbür taraftan da hayatı değiştirecek bir fikir peşinde başarılı olamamış bence farklı iki insan. Ama Türkiye daha henüz bunu ayırt etmiyor.
Peki özellikle ben hani avukatlık ofisleri için de bunu sorabilirim. Başlangıç maliyetlerinden herhalde bir avukatlık ofisi için fiziki bir ofis gider çok yüksek olabilir. Ama dünyada aslında bu da tartışılıyor. Artık fiziki ofise ihtiyacımız var mı, evden mi yapalım gibi. Sizce başlangıç maliyetlerinden hangisi elzem? Bir avukatlık ofisi olarak sorabilirim, başka bir hizmet sektöründen.
Şimdi e, bakkal açıyor gibi düşünmemek lazım. Yani bir yer tutacağız, kira ödeyeceğiz, adam koyacağız falan filan. Senin bir e, çalışır bir ürüne erişene kadar ne para harcayacağına bakmak gerekiyor. Ofis olması gerekmiyor bunun için. Yani çalışır, e, müşteride kullanım deneyimi yaşayabileceğin, yatırımcılara gösterebileceğin bir ürün ne kadar zaman ve para yer? Yazılımsa hiç kira yemez. Evinden yazarsın. Ürün çalışmaya başlayınca birkaç kişiyle demo yaparsın. Onlar kullanırlar, düzeltirler. Etrafta yüz tane beta kullanıcın olur. Ee, onlardan aldığın feedback'le ayda bir e, revizyon yaparsın. Sonunda altı ay sonra bir yatırımcının önüne çıkabilecek duruma gelebilirsin minimum bir masrafla. Ama uzay roketi yapmak istiyorsan bu rakam çok büyük olur. Yani ne yapmak istediğine alakalı. Şimdi geri dönüşü e, olmayan e, projeler var. Geri dönüşü pahalı olan projeler var. Yani roket yapmaya başladığın zaman tabii ki her an durabilirsin, vazgeçebilirsin. Ama çok pahalı olur vazgeçmen. Yazılım öyle değil. Bir gün vazgeçersin, kimsenin haberi olmadan da kapatabilirsin. Yani iki uç bu. O nedenle başlangıç maliyetleri bugün Türkiye'nin veya dünyanın e, pandemi sonrasında e, sıfırdan düşünmesi gereken bir konu oldu dediğin gibi. Yani bir ofise gerek var mı, ona gerek var mı, buna gerek var mı? Ama dağıtım kanalları ve tanıtım tarafı çok değişmedi. Dağıtım kanalı tek, internet, e, Google reklamları ve benzeri. Dolayısıyla orası değişmedi. Onların maliyetleri de ortada. Ama onlar nispeten e, belirli bir dağıtılabilir ürün olduktan sonra yapılacak olan masraf. O yüzden böyle evrelere sok şey yaptığın zaman müşterinin beğendiği bir ürün, müşterinin bana kazandıracak parayı ödemeyi kabul ettiği özellikler. Yani arabayı veriyorum da müşteri diyor ki ben niye kullandığım arabayı değiştireyim, bu arabayı alayım ki? Ben diyorum ki ama buna şu düğmesine bastığında uçuyor. Ha, şimdi oldu. Ne kadar bu araba? üç milyon iki yüz bin. E benim araba bir altı yüz işte bu iki katı ama basınca uçuyor. Vallahi çok işime yarar. Şimdi ürün var, çalışıyor. Müşteri diyor ki ilk katı öderim arabanın.
Yani büyük ihtimalle hiç uçmayacak ama e, iki katı öderim diyor. Şimdi bu noktadan sonra yatırımcı bulman kolay. Ama bu noktaya gelecek olan kadar harcamalarda bir aklına bugün gelen rakam iki ile çarp diyorum. Yani bu noktaya ben beş milyon lira yakarak gelirim diyorsan sen onu bir iki ile çarp. Çünkü girişimci iyimserliğiyle bir şeyler unutuyorsun yani. Gözün kör. Yani aşkın gözü kördür, burada aynen geçerlidir yani.
Peki sizce yatırım yapmak için doğru zamanı nasıl anlarız? Mesela kriz zamanları yatırım yapmak için doğru zamanlar mıdır?
Vallahi piyasanın dibinde tepesinde bulamazsın. O nedenle krizin dibini bulduk, buradan alalım. Çok yapabileceğim bir şey değil. Mühim olan doğru yatırım yapmak. Yani doğru yatırım da sonuçta bugün e, müşterinin hayır duasını alan bir şirket bunu yirmi yıl koruyabileceğine seni ikna edebiliyorsa, çünkü markası var, çünkü patenti var, çünkü dağıtım kanallarına hakim, e, değil mi? E, çünkü müşterinin evine bir alet yerleştirmiş, o alet dolayısıyla dağıtım yapıyor, müşterinin bunu değiştirmesi çok zor. Böyle bir şey seni ikna edebiliyorsa, e, müşteri de ben bundan memnunum diyorsa, yani ona tepede de yatırım yapsan çok bir mahsur yok. Tabii tercihen e, dipte yatırım yap da krizin dibinde. Ama tepede de yatırım yapmış olmanın çok bir mahsuru yok. Problem ucuz diye bir şey yatırım yapmak. Yani borsa diyorsan hisse çok ucuz da alayım. Belki daha da aşağı gidecek. Belki şirket bitti. Ya bu krizde öyle bir yara aldı ki bitti belki. İşte Amerika'daki restoranların hemen hemen hepsi iflas etti pandemiden sonra. Yani iki büyük zincir McDonald's'la Burger King dışında onlar da paket servis yaptıkları için yaşadılar. Onun dışındaki birçok zincir, yani restorana gidiyorsun, orada yemek yiyorsun. Diğerleri hepsi kapandı. Şimdi bunlar çok ucuz diye alsan belki iki yıl açamayacaktın. Yani düşünün iki bin yirmi yılında adam bedavaya veriyor, hazır lokanta diyorsun, alıyorsun ama iki yılda açamıyorsun. O nedenle bir şeyin fiyatı çok düştü diye alma konusunda e, çok dikkatli olmak lazım. Yani bu evinin yanındaki daire, evinin yanındaki arazi ise zaten kullanacağın ve zaten bir şey yapacağın bir şeyse senin gözün üstünde yıllardır ve atıyorum bir milyon lira, e şimdi düşmüş beş yüz bin liraya ihtiyaçtan satılık. E tabii o ucuz yani. Çünkü zaten orada oturuyorsun sen, bir riski almışsın. Kredi de kullanmayacaksan. Yani böyle dilimlemek lazım. Böyle bir çıkılabilecek yatırım var, çıkılamayacak yatırım var. Borsadaki bir hisseden yarın çıkabiliyorsun. İki gün sonra paran eline geçiyor. Ama birisiyle ortak oldun. Belki on yıl mahkemelerde sürünüyorsun paranı alana kadar.
Yani yatırımdan yatırıma fark var. Her yatırımın likiditesi farklı. Yani ben e, Bitcoin yatırım yaptım, iyi mi? Vallahi en azından yarın çıkabiliyorsun. Hatta Bitcoin'de geceye çıkabiliyorsun.
E, yaptığın yatırımın faizden yüksek getirisi olması gerekir diyorsunuz.
Yani faiz, yani yatırımı maddi olarak değerlendirdiğiniz zaman diyorum ki yani bunu e, hazine bonosu alsan şu an Türkiye Cumhuriyeti Hazine Bonosu ortalama yüzde otuz verimli alabiliyorsun. Diyebilirsin ki faiz şu anda elli, ben yatırırım. Ama elli faiz altı aylık faiz. on yıllık yüzde otuz belki bundan daha iyi bir ortalamaya gelecek. Yani bu hesapları yapmak gerekir. Sen bugün yatırım yapıyorsan birinci hedefin enflasyona karşı korunmak olmalı. İkincisi de bunu risksiz bir şekilde yapmak olmalı. Ee, bu açıdan değerlendiriyorum ben. Yoksa sen kalkıp da gelecek, çocukların geleceği için eğitime yatırım. Tabii ki birinci şey çocukların geleceği için eğitime yatırım. Onunla kıyaslamıyorum. Maddi olarak oraya mı yatırayım, buraya mı yatırayım dediğin zaman. Yani kalkıyorsun bir iş yapıyorsun, bir dükkan daha açalım. Diyorum ki o dükkanı açmamızın iki tane nedeni olmalı. Bir, rekabeti e, rakip gelmeden biz orada açalım gibi bir anlamı olmalı. İki, yatırdığımız paraya değmeli. Yani rakibimizin hiç açmayacağı bir yere gidip dükkan açıyorsak ve orada da paramızı yirmi beş yılda geri alacaksak ben o işte yokum. Anlatabiliyor muyum? Yani o demek istediğim o kitapta belki o konu herkes çok maddi düşünüyorsun diyor da yani bir yatırım yapacağın zaman e, onun da sonunda geleceğin nokta bu yatırımın parasını ben ne kadar zamanda geri alacağım olmalı. Bankaya yatırımıma kıyasla ne kadar çok getirecek olmalı. Çünkü o yatırım yapsam da olur, yapmasam da olur ise. Hayır öyle değil. Burada ben açmazsam rakibim gelecek buraya dibimize yer açacak. O yüzden yapmak zorunda. O başka bir anlam. Orada zaten maddi şeye bakmıyorum. Anlatabiliyor muyum?
Devir de değişti. Hatta siz bir röportajda diyorsunuz ki benim kırk yıl önce işe başladığım günle bugün arasında neler değişti? Rekabet çok daha fazla, kaynaklar çok daha az ve yetenekli insan konusunda rekabet var diyorsunuz. Peki siz bugün yirmi dört yaşında olsanız, üniversiteden yeni mezun, belki ilk iş deneyimini atlatmış bir Hilmi Güvenal neler yapardı?
Yani e, bir gün kendi işini kurmuş olacaksın derdim.
Hı hı.
Yani çünkü onu ben ailemde pek kendi işini kuran insan olmadığı için e, hayal edemezdim. Yani birisi bana e, dese şey yapamazdım. Böyle o konuda bana en çok ilham veren e, Hüsnü Özyeğin olmuştur. Yani o da profesyonelken kendi bankasının sahibi olmuştur. Demek ki işte bu yapılabiliyor demek ki. Yani e, o anlamda ilham vermişti. Tabii ki e, <laughs> sonuçta banka yönetim kurulu üyesi oldum ama yani sahiplik anlamında evet bir e, Factoring şirketi kurucular arasında yer aldım, yatırımcılar arasında yer aldım. Yönetim kurulunda geçtiğimiz aya kadar yönetim kurulundaydım. Varlık yönetim şirketi kurucuları, yatırımcılar arasında yer aldım. E, bütün bunları yapılabildiğini başkalarından gördükten sonra aklı, akıl ettim. Yoksa e, eğitmen e, anne babanın e, büyük bir ihtimalle e, profesyonel, aynı zamanda akademisyen e, olmamın çok doğal bir gidişattı. Yani ben açıkçası sizlerin e, bir gün kendi işinizin sahibi olabileceğinizi düşünmenizi öneririm. Ki yeter ki özgürlüğünüze düşkün olun. Yani özgürlüğüne düşkün olmayan bir insan hiç zaman kendi işinin sahibi olmaz. Yani kendi işi sahipliği para işi değildir. Bir insan kendi işini para için kuruyorsa çok büyük hata eder. Çünkü serbest piyasanın sana bir e, dur sana bir para vereyim şeyi yok. O yüzden serbest piyasanın çalışmanın sana vaat ettiği tek şey var: özgürlük. Onun dışındaki her şey o işi iyi yaparsan gelecek. O işi iyi yapmazsan gelmeyecek. Para dahil.
Evet, işi kurduk ve artık personel istihdam etmeye başlıyoruz. Peki yolda birlikte yürüyeceğimiz kişileri nasıl seçebiliriz?
Şimdi e, ne yapmaya bu kişiyi yanına istediğine bağlı. Yani e, kendi yapamadığın işleri yapması için mi? Yoksa e, sana vakit kazandırması için mi? Bu konuda aklının net olması lazım. Yani sana vakit kazandırması için olan insanla e, senle yol arkadaşlığı yapıp senin yaptığın işi katlayacak olan aynı insan değil. O nedenle e, her ikisine seçim şekli farklı. Yani sen bu insanla yirmi sene sonra da beraber çalışabileceğini bir an için gözlerini kapadığında düşünebiliyorsan, o tabii e, ortaklık yapmak açısından veya e, yönetimi paylaşmak açısından olan kişi için geçerli. Ama vakit açısından ben şu işte vakit ayırmak istemiyorum, bu işleri yapacak arkadaşlar olsun dediğin zaman onları da freelance olarak alabiliyorsan öyle al diyorum. Yani sürekli böyle insanların e, maaşını veren kişi olma ciddi bir stres iki tarafa da. Yani sana patron gözüyle bakan bir insan var. Sen de ekmeğini ben veriyorum diye baktığın bir havadasın. Bu çok haysiyetli bir ilişki değil.
Sonuçta bir iş yapıyor. Senin işinin içine input oluyor bu. Öyle değil mi? Sana hizmet ediyor. E, bunu e, ihtiyacın olduğunda piyasadaki bu işi yapan en iyi kişiden alman bence daha doğru. Yani çünkü şu anda senin yanında çalışmayı kabul edecek kişinin o işi en iyi yapacak kişi olduğuna inanman da bir garip olur yani. Diyelim ki e, sizin işiniz açısından böyle bir iş var mı bilmiyorum ama işte e, dilekçe yazan e, yazması kuvvetli biri olsun. Yani senin yanında çalışmayı kabul edecek kişi en iyi dilekçe yazan kişi değildir büyük ihtimalle. O yüzden yeni iş kuranların bilhassa gözlerini bu freelancer konusunda açmalarını düşünüyorum. En iyisinden falan, en pahalısını kullan. En pahalısı yanında çalışmaz. Ama sen en pahalısından parça başı hizmet alabilirsin. Anlatabiliyor muyum?
Peki e, ortaklık diyoruz. Yani illa kar paylaşımını yüzde elli elli mi yapmak gerekir yoksa adil olan
yüzde elli elli olmayınca ortaklık değildir. yüzde elli elli olmayınca taraflardan birinin diğerini sömüreceği aşikardır. Gün geldiğinde ben büyük ortağım diyeceği aşikardır. Diğer tarafı ezeceği aşikardır. Ha, hisseler elli elli olmaz ama karar mekanizması elli ellidir. Bu da kurulabilir. Geçmişte bu düzenler kurdum. Yani karar mekanizması elli elli ama kar paylaşımında taraflardan biri altmış, diğeri kırk alıyor. Anlatabiliyor muyum? Ama karar mekanizması elli elli. Niye? Kurucu o. Kuruculuktan öyle bir şerefi alıyor. Ama ilerlerken yolda karar mekanizması elli elli. Birbirine ikna edemezlerse şuradan şuraya gidemiyorlar. Mutabakatla ancak.